Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Niye böyle zıplayarak açtım bilmiyorum ama inanılmaz enerji doluyum. Büyük ihtimal ondan. Ee, gittim annemi babamı ziyaret ettim bayramda. Ellerini öptüm, onlarla vakit geçirdim. Çünkü uzun zamandır annemle babamla vakit geçiremiyordum. Ee, hani bir evladının üzerine düşen görevi yerine getirmiş olmanın mutluluğundan dolayı zannediyorum bu enerji. Bir de sağ olsun anacığımın e, güzel yemeklerinden yiyince böyle bir enerjik oldum. Ee, ve evime geri döndüm. Geçmiş bayramınız mübarek olsun bu arada. Bayram tatili artık geride kaldı. Bayram geride kaldı. İnsanlar yavaş yavaş artık evlerine dönüyor biliyorsunuz. Ee, evlere dönmeyle birlikte ne olacak? Videolar kaldığı yerden devam edecek benim tarafımda. Ee, yayınlar kaldığı yerden devam edecek. İşte videolar devam edecek diyorum. Onlardan bir tanesi de bu video. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi benim son günlerde sürekli izlediğim bir video var. Ben bundan çıkamıyorum arkadaşlar. Ben yani bayağı izliyorum. Ve her izlediğimde de hoşuma gidiyor. Adamlar öyle bir edit yapmışlar ki gerçekten güzel yani. üç dakikalık bir video ama ben sürekli izliyorum yani. Ee, ve sürekli de oyunun çıkış gününün gelmesini istiyorum. Normal şartlarda ben hikaye tabanlı oyunları inanılmaz seven birisiyim. Beni biliyorsunuz zaten. Ha, iyi oynarım, kötü oynarım, orası başka bir mevzu. Ama ben hikaye tabanlı oyunları çok seviyorum. Battlefield iki bin kırk iki, ne zamandır Battlefield'a ait yeni bir oyun gelmiyordu. Son oyun da hüsrandı biliyorsunuz. Battlefield beş bir hüsrandı yani. Sonra Battlefield altı falan dediler. Battlefield iki bin kırk iki diye söylendi. Ulan oyun duyuruldu. Çok güzel gözüküyor. Hatta tepki videosu falan hazırlamıştım. Ee, onu da izleyebilirsiniz. Ulan o videodan sonra şeyi öğrendim. Aha bak şunu. Battlefield iki bin kırk ikide hikaye modu yokmuş ya. Ya nasıl ya? üç saat beş saat içinde olsa bir hikaye modu bekliyordum. Modeo bak yazamamışım bile. Modeo yazmışım ekrana. <laughs> Hikaye modu yokmuş efendim. Ee, yeni Battlefield oyununda. Ben bunu duyunca dedim ki ama Sadık abi ne yapıyorsunuz dedim ya. Ya oynanmaz ki lan o zaman dedim. Bak bunu diyen ben, hiçbir zaman hayatta büyük konuşmayacaksın. Yani hakikaten çarpıyor, bir yandan çarpı veriyor seni. Ben şu videodan çıkamıyorum. Daha öncesinde de bu video üzerine konuştuk. Bakın bir izleyin ya. Lan ben bu videodan çıkamıyorum. Bu çok güzel ya bu. Bak bu çok güzel ya bu.
Attention all squads. The Russian troops are falling back.
Kendimi deli gibi yaptım ya.
Do whatever you can to secure the sector.
İnanılmaz gaza getiriyor bu video ya. Baksana haritanın büyüklüğüne. Etraftaki o kargaşaya.
But not far enough.
Nere lan? Dubai mi burası?
Hostile close!
Örümcek çocuk. Örümcek asker. Asker adam. Sonra oğlum fırtınaya falan. Fırtınaya kapılır düşen yavrum, uzaklaş oradan.
Mükemmel gaza getiriyor ya. Uçan jipi tankla vurmak mı? Ne diyorsun ya? Uçan araçlar, patlayan tanklar, helikopterler, jetler, Dubai'de kum fırtınası ve Battlefield. İşte yeni nesil F P S bu. Pre-alpha diyor, yani alfa sürümünün bile erken aşamaları bu. Şunda bile çok güzel gözüküyor, kafayı yiyeceğim ya. Bilmiyorum, ben çok yükseliyorum bu oyuna ya. Yani bu yıl beklediğim, en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi net ya artık. Ben artık onun kararını verdim net. Büyük konuşmayacaksın kardeşim. Büyük konuşursan aklını alırlar. Abi düşünsene ya, Wingsuit'le haritada uçuyorsun ya. Bir anda haritada doğa şartları değişiyor, kum fırtınası geliyor, olaylar bambaşka bir yere serpiliyor. Ne diyorsun ya sen? Kendini deli gibi yaptırtan fragman ya. Rokete kadar var ya. Roket yolladılar ya. Bu. Bu. Şimdi bu zaten bu fragmanı sürekli izliyorum. Bir de Battlefield tarafında işte ben bayram tatilinden dönerken, bayram ziyaretinden dönerken tam döndüğüm gün E A bir tane sunum hazırlamış. E A Play diye. Orada işte belli başlı oyunları falan gösterdiler. E, hatta Dead Space Remake'i gösterdiler. Onun üzerine de konuşuruz. Onun için de bir özel bir video hazırlarım. E, orada Battlefield için Battlefield Portal diye bir şey gösterdiler arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Battlefield oynuyoruz ama kuralları, haritaları siz belirliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki sadece elektromanyetik cihazlarla savaşacaksınız. Silah yok, roket yok vesaire. Ya da herkes bıçak bıçağa. Ya da herkes jetle savaşacak. Ya da diyeceksiniz ki haritanın üçüncü dakikasından itibaren kum fırtınası çıkacak ve oyunun sonuna kadar devam edecek. Ya da işte beşinci dakikada silahlar değişecek falan. Ve bu işin içerisine Bad Company'den tutun, Battlefield üç, Battlefield hani işte e, eski Battlefield oyunları, Battlefield dörtten falan da eklentiler de yapabiliyorsunuz. Oradaki haritaları falan da kullanabiliyorsunuz. Öyle bir fragman, bak bir izleyin. Bu da çok fena. Bu da gerçekten e, çok fena gözüküyor. Bu da oyunun gidişatını, seyrini değiştirebilir açıkçası. Buna da yükseldim. Bu tarz içeriklere de çok yükseliyorum. Bakın şimdi.
beş bir. Haritalar sizden, kurallar sizden, kaç kişi olacağı sizden, ne kullanılacağı, ne için savaşılacağı hepsi sizden. Bak Bad Company. Hadi. Şeyi düşünsenize, İkinci Dünya Savaşı'ndasınız ama gökyüzünde günümüz jetleri var. Neden? Siz öyle istediniz. Bak bıçak bıçağı. Elektromanyetikliler bıçak bıçaklı bıçaklara karşı. <laughs> Çok iyi. Bilmiyorum, ben çok yükseliyorum ya. İkinci Dünya Savaşı'nda etrafta robotlar geziyor falan. Bir anda savaşın ortasına helikopterler düşürüyorsunuz falan. Senin kuralların, senin oyunun. Savaşın kurallarını değiştir. Ya da işte haritadaki bir şeylerin yıkılmasını istiyorsun. Lan ne olur çıksın ya. Hakikaten ilk defa hikaye tabanlı olmayan, yani daha doğrusu hikaye tabanlı olmasına alışık olduğum ama bu sefer hikaye tabanlı çıkmayacak olup da beni heyecanlandıran oyunlardan bir tanesi şu anda Battlefield iki bin kırk iki. Ee, bu Battlefield Portal modu da benim çok dikkatimi çekti gerçekten. Hoşuma gitti açıkçası. Çünkü şey mantığı çok güzel arkadaşlar. Yani goy goy bir noktada goy goy da oyun içerisinde, eğlenme de oyun içerisinde çok önemlidir ya. Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndasın işte, yukarıda da az önce de bahsettiğim gibi günümüz jetleri geçiyor. Ya da bir savaşın içerisindeyken işte sen diyorsun ki sadece bıçak bıçağa dalınacak.
Ve eli silahlılarla işte şöyle söyleyeyim, robotlara bıçakla falan dalacaksın falan gibi farklı oyun modları. Ya da oyun işte en sonunda gördüğünüz o büyük yıkılış anı. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Şu büyük yıkılış anını siz diyeceksiniz ki bu yıkılacak hocam. Oyunun beşinci dakikasında, onuncu dakikasında burası yıkılacak ve hani e, oyun buna göre şekillenecek. Şurasının yıkılmasıyla birlikte kaç kişinin öleceğini falan düşünün, etrafındaki sarsıntıyla vesaire. Ee, çok pardon. Çok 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 keyifli olacaktır diye düşünüyorum ben. Ha, tabii bir de şöyle bir şey var. Multiplayer oyunların ömrü vardır. Eğer içeriğini güncellemezseniz, içeriğini sürekli hale getirmezseniz, oyuncuyu oyuna bağlayamazsanız ömrü bir ay. Maksimum bir ay, bir buçuk ay olur. Ama işte yeni ek içeriklerle, yeni ek paketlerle, yeni işte haritalarla, yeni modlarla desteklerseniz bu sefer yüz yirmi sekiz tane oyuncu, altmış dörde altmış dört maçlar. Düşünsenize haritada nasıl bir kaos. Adam attığınız her yerde bir düşman. Sürekli yağan bir mermi. Ulan ne, ne yapacağım, ne edeceğim e, kararsızlığı. Etrafta sürekli işte bir patlama, çatlama, bir aksiyon. Jetler, helikopterler, uçaklar geçiyor. Etraf yıkılıyor, bina patlıyor, bomba diye bağıranlar oluyor, kaçın diyenler oluyor. Sen o sırada wingsuit'inde çatıdan atlıyorsun, e, plazanın tepesinden atlıyorsun. Haritada gördüğün adamı tepeden indiriyorsun falan. İnanılmaz olaylar. Gerçekten inanılmaz olaylar. Ee, ben çok heyecanlı, heyecanlanıyorum bu fragmanları gördükçe. O az önce açtığım üç dakikalık fragman var ya, onu sürekli izliyorum mesela. Yani sürekli e, açıp açıp onu izliyorum. Heyecan, heyecan gerektiğinde, hani insanlar bazen YouTube'da açıp motivasyon videoları izler ya. Ben de heyecan gerektiğinde açıp bunu izliyorum. Bu arada vallahi keşke şu video için E A'den para alsaydık. E A'den kuruş almışlığım yok. Bu öyle bir şey değil. Zaten yap, biliyorsunuz artık yasa var. Yaptığımız işbirliği işlerinde e, ekranın bir tarafında işbirliği göstermemiz gerekiyor. Böyle işbirliği videosu da değil. Tamamen benim içimden kopmuş ama gerçekten benim içimdeki heyecanı da koparmış bir video. Geç, koparmış bir oyun. Ee, yirmi iki Haziran'da, pardon yirmi iki ne zaman? Yok, yirmi iki Temmuz nereden çıktı ya? Ee, Eylül'de geliyordu galiba Battlefield değil mi? Dur bir kontrol edeceğim. Battlefield iki bin kırk iki yedi Ekim miydi? yirmi iki Ekim. yirmi iki Ekim ilk piyasaya sürülüş tarihi diyor bakın. yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir. Bekliyorum ya. Vallahi heyecanla bekliyorum. Bakalım neler olacak. Ee, sizin yorumlarınızda, sizin de düşüncelerinizde buyurun sizler de belirtin efendim. Bir heyecanımı sizlerle paylaştım. Umarım bu heyecanı paylaştığıma sizi pişman etmemişimdir. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Zıplayarak açtığım videoyu zıplayarak kapatıyorum ve sizleri kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiğiniz takdirde sizden ricam lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de bildirim çanını açmayı, onu da açarken tüm bildirimleri al şeklinde işaretlemeyi ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederim.